Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte martıları çekiyoruz. Yine gördüğünüz gibi orada. Bu devamlı martı saldırısı. Bacanın hemen yanında yavrusu var. Şöyle camdan bakıyorum. Şu camdan yansıması var. Bakın yavrularıyla birlikte orada. Arkadaşlar köpek avlıyor.
Hiç beklemiyorduk.
Köpek avlıyor. Hiç beklemediğiniz bir anda köpek avladı. Buradan da martı. Orada gördüğünüz gibi yavru uçmaya çalışıyor. Diğer bacağı gösteriyorum. Bu da diğer bacağı. Ne ya? Niye? Arkadaşlar babaannem benim izin vermediği için kapatmam lazım.
Oğlum okul saati geldi.
Hadi görüşürüz.